Selin komiseri bulduk. Ayşecan yoktu arabada. Selin komiserin durumu hiç iyi değil. Yeni bölüm fragmanları analiz kanalından merhaba 723. Bölüm analiz, bir veda, bir umut. Bu bölümde hikaye, duygusal açıdan çok güçlü bir noktaya taşınıyor. Benim tahminim, Arka Sokaklar 723. bölümde Selin karakteri için bir veda süreci başlayacak. Uzun süredir dizide yaşadığı içsel karmaşa, görev baskısı ve yaşadığı acılar artık onu yıpratmış durumda. Fragmandaki o kısa ama derin sahnelerde Selin'in yüzündeki kararsızlık aslında bu kararı çoktan verdiğini hissettiriyor. Selin'in ayrılığı sadece bir karakter vedası değil. Aynı zamanda Mesut'un hikayesinde yeni bir dönüm noktası olacak. Mesut, bu ayrılıkla birlikte daha da içine kapanacak. Ekip onun zarar göreceğini düşünse de sonunda hayatta kalacak. Ancak yaşadığı travma onu ekipten uzaklaştırmaya itebilir. Yani fiziksel olarak değil, duygusal olarak bir veda olabilir. Belki de bu, Mesut'un yeniden güçlü. Arka Sokakların tarzını bilenler bilir. Selin, ekibe son kez bakacak, belki Mesut'a bir mektup bırakacak. Ve ardından uzaklaşacak. Arka Sokaklar bu kez sadece bir suç hikayesi anlatmayacak. Aynı zamanda vedanın da bir kahramanlık olabileceğini gösterecek.